bak iki ada bir gezelim. <laughs> bir gezelim dedik. Daha ayaküstü üç tane şey baktık. Hani güzel olur mu derken. Kardeşim. Bir koltuk ya. Yani bir koltuk takımı bir, bir şey alsam bir ne bileyim bar alsam büfe alsan 40 bin liraya 30 bin liraya çıkıyordum. oğlum. Yazık günah ya. Bak yatak odaları mesela al. Bak şimdi. Nerede o karyolalar? Hah. Şu benim kullandığım. Bu benim evde olan. Zamanında abi bunu ben... Abi bir de ben... internette de daha ucuz bunlar. Bir de sen öyle düşün. Tamam da oğlum bak ben bunu bundan çok uzak değil. Bin bir buçuk sene önce 590 liraya aldım. Tamam mı? Bu dayanıklı mı abi? Sopası olan. Eee 600 liraya aldım. Şu an 999 lira olmuş. Tamam tek sıkıntısı arada bir böyle çok uzun süre sonra hafif böyle vıcık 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 bir yerinden bir gıcırdama geliyor. Onu da kaldırıyorsun yatağa. Şunun dibinde bir bağlantı aparatı var. Oraya böyle ben şeyi yağını bir döküyorum. Motor yağını. Bir sene ses yok. Tertemiz. Ve ben böyle minimal şeyleri çok seviyorum. Yani böyle düz, ahşap. Hiçbir detay yok. Yatağım kaliteli. Belim sakat olduğu için tabii yatağımı çok güzel aldım. Bunun tek dezavantajı var. Şu dip köşesine çarşafı takarken parmakların gidiyor. <laughs> Sokacağım böyle sokamıyorsun. Onun dışında hiçbir dezavantajı yok. Mis gibi karyola. 999 lira olmuş bak. Bir senede 400 lira artmış. Şimdi sağlam bir şey alayım diyorsun. Nerede mesela örnek veriyorum. Mesela şundan alayım. Bu da fena değilmiş diyorsun. 2400 lira. Yazık günah. Ya bu yataklar böyle bacağı kırılacakmış gibi geliyor, ne bileyim bana ya. Kırılmıyor. Ben kırılmıyor. mi yanlış düşünüyorum? <gülüyor> <gülüyor> ya ne gülüyorsun? Kırılmıyor. Hayvan gibi adamım. Atlıyorum üstüne, zıplıyorum, kırılmıyor yani. Hani. <laughs> Allah, Allah. Ha bazen gerçekten yatak odama girerken böyle göğüsleme atlıyorum, kayıyor. Böyle pencereye doğru, cama doğru gidiyorum. Ama kırılma yok. <laughs> 1500 bu yeniymiş mesela çok çirkin. O dayanmaz abi. Ya. O da bu ya, yani kötü. O. <laughs> git git düm, aka bugün diyor ki bak bunun iki kişiliğini abi çok güzel değil mi? Nesi güzel lan bunun? Hangisi? Bak şunun. Abi güzel bu arada ya. Kötü Oğlum, değil o, o kadar. O der düz, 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 ya. düz, eve uymaz o ya. Dur bir dakika. Harry Potter mısın o buna? <gülüyor> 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 Bak şu mal mı güzel duruyor mal Maum maum o, o yak lan şey gibi ya. 100 lira gelmiş Olur. Bay Japon'dan. Yeni evin için ışıklandırma vesaire şeyler yardımcı olabilirim. Beskok ve DC yazdım. Niye? Yani niye dediğim o anlamda değil. <laughs> ha, ne iş yapıyorsun <laughs> yani? Işıklandırma konusundaki elektrik işi ise seve seve kabul ederim. Vallahi kabul ederim. Benim ilk ışıklandırmalarımı daha 50-60 izlenirken bir e, izleyicim yapmıştı. Bu arada tek saat 30 lira yollamış. Deli balı açmaya tekrar karar verdim diyorsun reis özlemişsindir. Tukan abi ev için yardımcı olayım ışıklandırma olsun. Ba Beskoka yazdım ha. Adam okumayacak. Bay Japon. Bay Japon tamam bulmaya çalışayım. Ali Limoncu yazdı abi de. Bu arada gerçekten mutfağı ışıklandırma kara kara düşünüyorum. Bir elektrici bulsam da böyle led motifler yapsam bir şeyler yapsam diye. çok da iyi olur hayatımı kurtarırsın. Kim yazdı? Limoncu yazdı. Limon tarlaları varmış. Yardım abi arazi varmış 40 lir. Ben böyle evi evi döşeceğim galiba. Limoncu abi. Limoncu da yazdı. <laughs> Bana bir tane limon ağacı yollar mısın be? Ha böyle bütün limon tayfa hatırına. Ya, ama böyle en azından bir, bi, bi metre, bir buçuk metre olsun boyu yani. 250 Traktörü lir... fotoğraf da attı ha öyle uzaktan Harbi şekilli. Mi? Ben ayarlıyorum abi. Dur bakayım. Bunu oğlum, burada da ya. İ 250 lira gelmemiş bu arada atmayın. Abi karnımı doyur, Manisa'dan gelip elektrikli gidip geliyor. Bir, şey <laughs> bir geliyor değil mi? Elektrikte de hiçbir şey anlamıyor böyle. <laughs> bir, bir lamba takalım diyorsun patlatmış, çarpılmış ee diye duruyor köşede. Abi samimiyetinden geldim. Yani sonuç olarak baksana şöyle biraz daha konsept gideyim bir değişik bir şeyler olsun dediğim mi? 5 bin liradan 6 bin liradan aşağı, ee, karyola bile yok. Bu arada bir şey diyeceğim yani Ikea'da bu dört buçuk milyar da sen bunu harbi bizde siteler var Ankara'da sizin oradakini bilmiyorum da böyle mobilyacı şeyi falan. Var var burada da var. Oradaki yerler de halledersiniz. Adam var. Tamam. Türksel ekip destekte. Kardeşlerim benim. Hafta içi onlarla çökeceğiz ve bütün evin elektriğin şeyini yapacağız. Ee, ne derler? İşte fiber internetin yolu, osu, busu. Abi bunu babama desem yapar. Ya yaparsın oğlum benim babam e, gardıroplar pahalı diye bir gün oturdu. 9 günde kendi çizdiği, dizayn ettiği ve parçalarını e, marangozdan kestirttiği ekipmanlarıyla dolap yaptı adam. L dolap. Şok olduk annemle falan nasıl olabilir diye. Bak fotoğraflarını bir gün bulayım yollayayım size. Benim hala içeride kullan... Aa yok onu şeye akalara verdim. O aka sana verdiğim masa var ya Emre'nin kullandığı. Onu babam yaptı benim bundan 25 sene önce. Bak 25 sene. Çatır Bu arada çatır çok kaliteli masa Çatır çatır yani. kullanırsın. Babam craftman ya. Şunları görse var ya. Yazık günah der ben yaparım nerede işte uğraştırmak istemiyorum. Bir de işin keyfi, hobi. Ne oluyor lan? Ha babara anlatıyorlar. İşin keyfi bu. Ya, paran olabilir ama... E... Günaydın. Günaydın. Aa benimkinin daha da bak bu kırılır. <laughs> bak bu daha da ucuzu varmış. 679 liraya amına koyayım. Ya yapmasaydınız daha iyiydi. Bu ne çıtalardan maket çıtaları mi yaptınız amına koyayım ya da. Bu ayağa bak ya. ya. Bunu Mert'le ben birlikte alsam çatırda lan bu ortada. Ben tek başıma kırarım abi. <laughs> ama bak ne kadar tatlı duruyor. Ben çok seviyorum böyle sadece. Ben hiç beğenmiyorum mesela böyle ya. Lan sana altın varaklı lazım. la <laughs> Sana şey lazım böyle, Mercedes komple içinde yatıyor böyle. Ya <laughs> çilek evet. odalarında arabalı yataklar var ya hani. Aga bir küçükken <laughs> ne hayal ediydin? Babam hiç almamıştı ya. Evet, bana da almamışlardı. Bir de benim en büyük halim akülü arabaydı. Almıyorlardı. İnatlı almıyorlardı ya. ya. Bir tane komşu. Almancılarda oluyordu. Üzülüyordum. Evet evet. Buz buz geliyordu. Pezevenk'e böyle vurasım geliyordu. Biniyordum ha. arabaya. <laughs> Hatta bir yerde bir içimde kalmış. Öküz gibi olmuşum artık. Yaş olmuş 15. Misafirliğe falan gidiyoruz. Bahçelerinde var. Ona binip kullanmayacağım. Bozuluyordu bir de. Tartmıyordu beni. Onların lastikleri plastikten oluyordu. Bindiğim zaman çıtırlıyordu. <laughs> Bak bu bu bu. Bu bunu oturunca götün iskeletine çarpıyor bu koltuğun. Hatırladın mı bunu Aka? Söderham. Aa evet evet. Tam o işte şey. Götümüze giren kısmı şu an incelediğin. Bir oturduk kemiği kırıldı anasılayım kasenin. Hemen vaz Zaten parası da maşallah. Böyle abi piyasa. Ya abi bir de şöyle bir şey var. Biz bakıyoruz mesela koltuk. Üf amına koyayım diyoruz. Çok güzel koltuk. Orada fiyat etiketine bir diyor. Kalk diyor. Kalk kalk kalk. Direkt. Bak bu canavar ama. Hiç yalan söylemem. Fiyatı tuzlu. Ama koltuk böyle tipi sade gibi duruyor falan eyvallah da. Kıçını koydun mu? Böyle diyorsun ki oğlum ne kadar rahat ya. Ya var çok iyi koltuklar ucuza var oğlum. IKEA'dan koltuk bakmak zorunda dedim. Sadece fikir olsun diye gittik. Var bir sürü mesela Holmes'un koltuğu. Özel yapımı o. Yani adam kendi atölyesinde yapıyor. Müthiş bir koltuk. 1800 liraya mı almıştı onu? 1900 liraya L koltuk yaptırdı. Aynen bu kadar. Canavar ama orası da gelişmiş. Olmuş o 3-4 bin lira zaten. Çok rahat bu koltuk. Canavar gibi. Babama yolladım dedim. Çok rahat Biri Beni beğenmedi herhalde. Ne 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 ne, ne. Diyeyim, Söylendi bir şeyler dedi ama. Onun başka yerde de koltuk bakabilir. acele etme bunlar almak için. <laughs> Aynı Onlar böyle söyledi. <laughs> onları almak için acele etme. Var birkaç tanıdığım var benim. <laughs> Şuraya bak abi. Oo bak. o böyle... oğlum çok iyi. Oraya daha iyi olmaz mı lan bu? Ya yani bu, bu işi işte, Anasının ama yok yani. Yok ya. Bu ne ya? Çok darlar abi. Oğlum darlar diyorsun da bu yatak da... Yatak olmuyor. Yatak da oluyor. Yani altında şey bazası şey var. Bazası var. Klavye fiyatları oraya. Çok kapatır ya bu. Zaten göt kadar alan bu. Sırf koltuk olur orası. Bir dakika o dur. bin. Hadi Fiyatını siktir et. Bunu belki birine yaptırtırız bak. Bunun farkı şu. Gel buraya. Na böyle. Tek farkı şu bak. Buraya bir parça eklendi. Bir de buraya baş eklendi. Şurada kol dayama yeri var galiba. Bu çok çirkin gözükür abi. Çirkin orada. gözükür ya. Çok kapatır alanı. Çok daha fazla kişi oturur. Burası kaç metrekare? Vallahi bilmiyorum ama şu duvar 2 metre kapıya kadar kaçtı lan? 2.70 miydi? 2.74 2.74 burası. Yüksek ihtimal burası da 2.74. Burası da 2.60 falan. Çok büyük değil yani burası. Yeni mi aldın? Almadım oğlum. Kir kiraladım ya. İnşallah nasip eder de alırız. Yani uçmuş fiyatlara söylenecek bir şey yok. Altı bin lira 7 bin lira ya bu koltuk yani babam şey diyor bir de koltuk kaliteli mi değil mi anlamak için ha, ayuhir şey yolladı buradan bak ya Vivense'ye de baktım bayağı bir de o bak ama şimdi görüyor musun diğerinde tipi çok kritik ya bak görüyor musun aynı fiyata rahatlığını bilmiyorum ama daha böyle koltuk yani hani bir, bir tasarımı var Kesinleşti bunlar Bunlar ufak bu arada ya. Bu hani 4000 lira ama yani küçük bu abi. O hayvan gibi koltuk. Ya 6000 lira yaptıracaksın. olan. Koltuğu hiç sen gidip marka değil. Ya yaptıracaksın. Bizim, e, Aynen hayvan. öyle yaptıracaksın. Büşra yolladı şimdi bakalım. O neyi beğenmiş? He, aa bu da güzel. Kaç para? 2600 mü? Nasıl ya? Yani? Abi de ama işte bunlar bu, şey. Yatak ol. bak kütük. size bir şey söyleyeyim mi? Bu kütük, kütük gibidir. Bu kütük. Götünü kırar bu. Bak net söylüyorum. Var bir götünü kırar bu arada. Aynen öyle. Yani böyle hani duvara muvara vuruyorsun ya. Bununla böyle birini vurdum buraya bayılır bu söyleyeyim. Bir... <laughs> ya <on> yanlışlıkla ya... <laughs> kafanı koyarsan yararsın kafanı. Abi ben ya Oğlum, çok artı 18 düşünmeyin. Edelim. Ya kardeşim ne koltuk burası koltuk salon burası. Atıyorum ya mesela. Sen hani buraya birini vurunca deyince ben vurunca değil mesela. Hani koltuk nedir? Akayla güreşirim. Atarım onu oraya. Küt diye ses gelir bak yemin ediyorum. <laughs> Ama şu olay iyiymiş. Ekstra bir kişi daha yani evde kalmak istediğimi kalır. Ben bu koltuğu beğendim de yani 2600 lira da bir güven vermedi bana koltukta. Ya 3590'dan gidip bunları görebiliyor muyuz? Yoksa bunlar her bunları firmadan? görüyoruz ya. Firmadan bir, bir... toplayıp mı satıyor? Yok burası bir marka Çok ya. Burayı görüyoruz herhalde. abi. Bir tane daha geldi bir şuradan bakalım. Kadın kafasıyla bakıyoruz şu an. Kardeşim. E, biraz da erkek kafasıyla bakalım, ben e, de atacağım şu. Ben bunu sevmem, bak bu ne ya? <laughs> Kötü değil de ben L istiyorum, de, bu, bu olmaz. Köşe olacak. Ben beğenmedim bunu. Ben de beğenmedim. Tamam sen beğenmediysen kapatıyoruz kanka. <laughs> şu koltuk şık bir koltuk, bu arada ayakları <laughs> da elin ayağı gibi. Böyle vışt yanlar açılıp açarız zank diye otursun yere. İnsan bir korkuyor. al Babam dedi ki koltuğun iyisini anlamak için. Sağdan dedi elini alttan daldıracaksın. Şöyle bir kaldıracaksın dedi. Tamam mı? Eğer dedi kalkmıyorsa ağırsa dedi o koltuk uzun ömürlüdür. Eğer böyle tüy gibi kalkıyorsa dedi almayacaksın onu kardeşim dedi. Kapattı. E ee, buraya da acil etmiyorum. Sadece bu... köşe koltuklara bakalım. Yani peki ev için şu düzen için ne diyorsunuz chat? Mantıklı değil mi? Bak hiçbir şey evi daraltmıyor. Bir tek diyeceksiniz ki buraya niye böyle yapıyorsun? Bunu buraya koy. İyice geniş olsun. Ama kamera açısında arkası çok ölü oluyor. Ben istiyorum ki hani şöyle minik bir bahçesi var. Tatlı bir ee, böyle ahşap dışarıya masa koyabileceğimiz bir yeri var. O gözüksün ben de arka planla falan uğraşmayayım. Hem de oturduğum yerde önüm geniş olsun. Basmasın. Duvara çevirdim mi Böyle duvara duvarın dibinde yayın yapmayı ben bir artı bir evde yaptım, içimi baymıştı. <laughs> ya da şu koltuk şu kadar daha uzayacak bak, şöyle bir koltuk bulacağız ki şuraya kadar uzayacak bu, çok mu büyük olur ya? Ana'nın nereden çekiyor bu? Heh. Şöyle. Aynen abi. Ama çok uzun oluyordum. Bu ne ya? Kim oturacak oğlum burada? Abi de televizyon burada burada oturan ne yapacak acaba? Hayır. Evin ölçüsü önemli. Yok abi o koltuk o kadar uzun olmaz ya. İşte abi şu koltuğun aynısından bu bir bir kalitede yapıyorum diyen bir koltuk koltukçuya gideceksin. Tam olarak ne istiyorsan söyleyeceksin, yapacak da. Bu da kütük Aa. bu arada bu şu an küçük. ekrandaki. E, bu hoş durmadı gözüme. Sen Burak'la konuştun mu abi? koltuk Burak'la konuşmadım. O koltukçu da bir aramak lazım. Herkes de oy çekiyordu. Bak şimdi millet kötüymüş bu mi yazı. Ev kirası ne kadar? Ne yapacaksın oğlum ev kirası? 37 bin TL miydi? <laughs> 46 bin TL kanım. <laughs> ya 40 bin liraya bulduk. Sonra başka eve baktık. 56 bin. Ne dedim 56 bin niye alalım? Ne gerek var? 40 kırk sabit tamam, sıkıntısı 40 40'ı veren, 40 40 40 veren 56'yı da verirdi. Aynen öyle 56'yı verirdi. Adam dedi ki, atı yalnız 24 bin lira. Dedim ki ya koy götüne gitsin de buna koyayım. 24 bin lira ne? Benim dedim bir donatim 24 bin lira. Ondan sonra niye ne yeni ya iş yapıyorsun dedi. Dedim kardeşim porno sektöründeyim. <gülüyor> <gülüyor> Tövbe yarabbim ya. Sonra çıktık işte 1500'e tuttuk. <laughs> Harbiden porno sektöründe olsan öyle bir konuşmada ne der acaba adam ya? Çok Harbiden merak ettim. Harbiden lan. Adam hani ne konular Oğlum, ne Oğlum ben sorar, bekarım çok, deyince ev vermiyorlar. Bence. Porno sektöründeyim desem sıçtık. Adam o evini kerane gibi hayal edecek. <laughs> Her gün böyle spot ışıklar bilmem neler böyle koltuklarda otur. Değişik bir şey hayal edecek herhalde. Bekara vermiyorlar adamlar. Bir de herif bayağı stoklamış ya. Tamam sen onu karıştırma şimdi kardeş. Zorlama. <laughs> Allah Allah. Allah <Bilirim gülüyor> ilk, ya. günden atılacağız amına koyayım ya stoklayacak da bu oğlum ben de birine ev verecek olsam, Kira kiracı alacak olsam dibine kadar stoklarım bu arada. Şaka yapıyoruz. Alınan gerçekten bunu ciddi alıp da böyle sağda solda konuşacak gerizekalılar var sizin ben ta anladınız siz gerisini tamamlayın. Bunu bile malzeme yapan adamlar var. Şaka yapıyoruz. Yayınlarda abi. şaka yapamaz olduk evet ya. Evet ya bugün bak Aka söyledi bana abi bir şey yapacaktık. Böyle bir Instagram'a bir story atacaktık. 50 tane şey düşündük ya. 50 tane şey düşündük. Lan dur şimdi bahçe gözükmesin. Millet farklı aldı Saçma salak bir ülke olduk ya. Vallahi midem bulanıyor bazen ya. Hadi alışveriş yapalım en sevdiğim. Tamam topla Nateborn kızları. O sizle alışveriş yaptık mı en az 100 bine çıkarız ya. Oğlum siz kocalarınızı eşlerinizi batıracak insanlarsınız. Kadının alışverişe çıkılır mı ya? Uf nasıl triggerlanıyor kadınlar şu an bana. Bu işi, bu işi erkeğe bırakacaksın. Aynen öyle. Cinsiyetçilik <laughs> mi yapıyorsun yoksa? <laughs> o hikaye bizim 8-10 kızlarıyla girseydik var ya biz 25 dakikada çıktık hikayeden aldık çıktık yani Yeminle Akayla son sürat 12 dakikada hikaye gezdik. Üstüne de yemeğimizi Aynen, yedik. Öyle. Ya da o yemek yenmiyormuş aldık arabada yedik aşağıda. <laughs> Araba kokuyor da Karnımız acıktı böyle gittik iki onda İsveç köftesi var ya söyledik anasını paketlediler kapattılar dedim niye kapattılar amına koyayım şurada oturup zaten açacağız. Kasaya geldik dedim masalar nerede yasak dedi. Böyle göt gibi kaldık böyle tamam mı? Dedim, nerede yiyeceğiz bunu? Dedim şurada teras kısmı var çömsek orada yesek olmaz mı dedim maalesef dedi. Şey diyor bir de Sierra diyor ki Tukan abi. Kola içebiliyoruz mu bari? <laughs> ko ko Kola içelim bari dedim ya. O maalesef dedi. <laughs> Çıktık oradan. Aşağı indik arabanın içinde. Otoparkta yedik. Çok ayıp ettin şu an. Öyle bakılmaz. Ev eşaşlı. Eşaşi. Büşra bir de... <gülüyor> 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 ya gelsin de Discord'da ya. Ne oradan yazıyorsunuz? Abi baksana nereden alırsana koltuk her türlü aynı fiyata geliyor da tipleri güzel oluyor. Gel ayıyır gelin kızlar toplanın ya. Hadi bir de sizin kafanızdan görelim. Çekiyorum. Çünkü bana kalsa ben bir masa koyacağım. <laughs> şey monitörleri dizeceğim. Hoş geldin. Sen niye dalga geçiyorsun? <laughs> dalga geçmiyorum bak. Böyle bu gerçeği bir kabullenelim. Bir kadınla alışverişe çıkılır mı çıkılmaz mı? Bak bir şey söyleyeceğim. Sen o e, evin tekrar iskeletini göstersene bana hani L koltuk koyacaksın ya beyefendi. Hiç mimar. Bir <gülüyor> <gülüyor> Hiç mimar bir şey. Şu... Evet, gösterdim. Göster. Ben görmüyorum şu an ekranda. Bir gelsin bana. Tamam, şimdi duvar ne taraf? Ne tarafta var? Nereye televizyonu koyacaksın? Oturma yerin ne? E, mesafeyi yürüme bu, yeri nerede olacak? bunların hepsini biz konuştuk. Mesela şuradaki ha. kırmızı yer televizyon Mesela bu ya ben